Aman özellikle bu süreçte çok daha dikkatli olmamız gerekiyor araçlarda. Çünkü küçük de olsa maddi hasarlı kazalar ardına geliyor. Efendim zorlananlar sadece sürücüler değildi. Kar ve buzlanma nedeniyle yayalar da zorlandı. Kayıp düşenler, yaralananlar oldu. Karda yürürken oluşacak sakatlanmalara karşı uzmanlar uyarıyor.
Beklenen kar yağışının gelmesiyle birlikte ortopedik yaralanmalar açısından riskli bir döneme girildi. Pek çok insan kar yağışı ve buzlanma nedeniyle yürürken kayıp düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Aman dikkat, kış geldi, kar yağdı, yerlerse buz tuttu. Yürürken düşmemeye ve sakatlanmamaya dikkat edelim.
Özellikle kalça_kırığı, omuz kırığı, el bileği kırığı gibi, dirsek kırığı gibi kırıkları daha sık görmekteyiz. Ayak bileği kırıklarını sık görmekteyiz.
Karda, buzda tehlike var tabii ki.
Düşme tehlikesi yaşıyoruz, evet. Valla yürürken biraz daha dengeli yürümeye çalışıyoruz. Veya ayakkabılarımızı ona göre seçiyoruz. Evet, düşmüşlüğüm vardır.
Düştüğüm oluyor tabii bazen. Karda yürümek iyi yani. Yağsın keşke.
Dün düştüm. Şu an belimde hatta bir sıkıntı var, hastaneden geliyorum.
Yollar o kadar kötü değil ya. Sonuçta açma, çalışma şeyler var yani. Ama sıkıntı oluyor tabii ki yani. En güzel ayakkabı bile olsa düşüyorsun yani. Ayağın kaydığı zaman ya biri tutacak ya da tutanla beraber düşeceksin.
Düşmedim ya, düşe yazdım, kaydı.
Yapılan en büyük yanlışlardan biri de yürürken elleri cebe koymak.
Mümkün olduğunca iki elimizin serbest olması gerekiyor yürürken. Aslında düşmemek için burada en önemli şey vücudun dengelenmesi. Yani vücut ağırlık merkezimizin dengelemek. Bunun için ne yapacağız? Bunun için ayaklarımızı hafif açıyoruz ayaklarımızı. Ayaklarımızı hafif açıyoruz. Ön kısımları hafifçe açık oluyor. Ve böyle bir miktar dizlerimizi büküyoruz ve biraz belimizi öne doğru eğiyoruz.
Ya düşer insan, buz tutuyor çünkü buranın iklimi böyle.
Zorlanıyoruz tabii, kayıyor ayak. Ayakkabıları eski olanlar kayıyor.
Bu havalarda düşme tehlikesiyle karşılaşmak istemiyor ise insanlar ellerini dışarıda götürecek. Yani bedenin merkezi dediğimiz çekim ağırlığını dağıtarak dengelerini kollarıyla sağlayacaklar. Eğer elimiz cebimiz olursa düşme ihtimali çok yüksek. Düştüğümüz zaman da elimizi çıkartıp dengeyi sağlayana kadar da bir yerimize zarar vermek çok daha yüksek ihtimal.